Bir marangoz atölyesi. Marangoz atölyesinde çok geniş çaplı bir marangoz atölyesi. Ustabaşlarından bir tanesi uzun zamandır, çok uzun zamandır aynı yerde çalışıyor. Aynı yerde çalışmasından dolayı şeyin de firmanın, fabrikanın sahibi de o ustabaşından çok memnun, çok mutlu. Çünkü o güne kadar hiçbir kusurunu görmemiş. Elinden geldiği kadar fabrikadaki işleri en iyi şekilde o ustabaşı yürütmeye çalışmış. Bir ağaç ustası. Neyse bir gün patron geliyor buna diyor ki, bak diyor senin emekli vaktin geldi. Biz senden razıydık. Gitmeden, ayrılmadan ben senden bir ricada bulunmak istiyorum. Bir yerim var. İşte falanca yerde bir yer aldım. Ormanlık arazinin içerisinde, şu kadar metrekare içerisinde. Zemini hazırladım. Beton kısmını hazırladım. İşte alt giderlerini, her şeyini hazırladım. Üzerine güzel, senin hatıran olsun güzel bir ahşaptan bir ev yap bana diyor. Neyse usta da patronunu kırmıyor. Diyor ki tamam diyor. Fabrikadan bütün düzeneklerini hazırlıyor. Hazırlıklarını yapıyor. Bir zaman başlıyor. İşte bir ay, iki ay derken inşaatı tamamlıyor. Fakat hani bir hinlik gelir ya insanın içerisine bazen. Orada bir hinlik geliyor ustaya. İnşaatı yaparken hani bizim işte müteahhitlerde veyahut da işte yapmış olduğumuz işlerde bazen en iyisini, vidanın en iyisini kullanmamız yerken ucuzu varken biraz daha fazla kazanma hevesi olur ya insanda. İşte menteşesinden çalmış, duvara verecek olduğu, vuracak olduğu vernikten çalmış, ağacın iyisini kullanacak derken kötüsünü kullanmış derken evi yapmış bitirmiş. Ama hep kusurlu yapmış olduğu iş, baktığın zaman hiçbir şey gözükmüyor. Her şey mükemmel. Ama içerideki yani 10 liralık malzeme kullanması gerekirken 5 liralık malzeme kullandığını bir tek kendisi biliyor. Karşıdan baktığın zaman da belli olmuyor. Neyse inşaatı bitiriyor, anahtarı alıyor, geliyor patronun yanına. Patronuna diyor ki işte diyor senin verdiğin zaman içerisinde ben bu inşaatı bitirdim. Bu ağaç evi bitirdim. Buyur anahtarın diyor. Patron diyor ki ustam diyor bugüne kadar ben senden çok memnundum. Çok iyi işler çıkardın bana. Ve bu iyi işler çıkarmanın karşılığında aslında bu evi ben sana yaptırdım diyor. Senin için yaptırdım. O anahtar senin diyor. Git güle güle otur diyor. Tabii ki ustabaşı şaşırıp kalıyor. Ya diyor keşke hiçbir şeyden çalmasaydım diyor. İşte bizim de böyle değil mi? Yani namazımızla, orucumuzla, sadakamızla biz hep çalmıyor muyuz?
Rabbimiz bize bu dünyayı emanet etmiş. Bize demiş ki ben sizden günde 5 sefer namaz istiyorum demiş. Peki ne kadar riayet ediyoruz? Ve kıldığımız namaza Rabbimizin ne kadar ihtiyacı var? Senede bir kere Ramazan'da oruç tutun demiş. Ve Allah'ın senede bir kere tutmuş olduğumuz oruca ne kadar ihtiyacı var? Veyahut da fakirlere sadaka verin demiş. Malınızdan zekat verin demiş. Vermiş olduğumuz zekattan Rabbimizin ne kadar ihtiyacı var? Sadakamız, vermiş olduğumuz sadakadan Rabbimizin ihtiyacı mı var? Dikkat edin, biz kendi yaşantımızdan çalıyoruz bunları yapmamakla. Yarın Rabbin huzuruna çıktığımızda o hesap görülürken namazımız eksik, orucumuz eksik, sadakamız eksik veyahut da diğer ibadetlerimizde şunlar haram demiş, biz onların tersini yapmışık. Bunlar helal demiş, biz onların tersini yapmışık. Hangi yüzle Rabbimizin huzuruna çıkacağız? Hangi amelimiz, hangi ibadetimiz bizi orada kurtaracak? Ticari hayatımızda insanlara yaptığımız hatalar mı bizi kurtaracak? O yapmış olduğumuz hataları belki karşı taraf görmüyor. Karşı taraf görmüyor ama Allah görüyor. Melekler bir bir hepsini yazıyor. O amel defterini açtığımız zaman Rabbimizin huzuruna nasıl çıkacağız? Nasıl bakacağız? Yaptığımız işin içerisinde bir şeyler çalıyorsak biz Rabbimizin huzuruna nasıl çıkacağız? Nasıl hesap vereceğiz? Bugün etrafımıza baktığımızda etrafta yaşanan, bugün Suriye'de yaşananlar, Filistin'de yaşananlar veya farklı ülkelerde yaşananlar, Müslümanlar bizim kardeşlerimiz. Onlar bir eziyet, bir sıkıntı, bir şey görüyorsa Allah onun da hesabını bize soracak. Hani ne deniyor? Bir göle, durgun bir suya bir taş atarsın, o taş attığın zaman etrafında haleler nasıl genişler? Yavaş yavaş genişler. O haleler gölün etrafını komple kaplar. İşte Müslüman etrafından bu şekilde sorumludur. Bugün yapmış olduğumuz o hayırlar, o insanlara yapmış olduğumuz, mutlu ettiğimiz, vermiş olduğumuz sadakalar aslında Rabbin huzuruna çıktığımız zaman asıl orada bizi mutlu edecek. Ne diyor? En'am suresi 160. ayeti kerimede Yüce Rabbimiz men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir iyilik ile gelirse ona 10 katı vardır diyor. Bir iyilik ile gelirse ona 10 katı vardır. Ve bak Bakara suresinde de Vallahu yudaifu limen yeşâ'u. Allah dilediğine kat kat verir, artırır. Ve başka bir ayeti kerimede başaklardan örnek veriyor. Her başakta diyor yüzlerce tane vardır diyor. 700 mislinden bahsediyor ayeti kerimede. Bunu ne zaman karşımıza çıkaracak? Biz burada bir verdiğimizde Allah ahirette karşımıza 700 olarak çıkaracak. Belki 7000 olarak çıkaracak. Belki 7 milyon olarak çıkaracak. Sırf bizim günahlarımızı hafifletmek, silmek için. Bizim dünyada bir kişiyi memnun, mutlu etmemizin karşılığında Rabbimiz bize orada Rahman oluşuyla, Rahim oluşuyla bize orada mağfiretiyle muamele edecek. Bizim burada yaptıklarımıza karşılık. Bunu ne kadar yapabiliyoruz? Ha bu değildir ki, her zaman söylüyorum. Bakın elinizdeki malınızı, mülkünüzü, paranızı saçın savurun demiyorum. Her tarafa verin demiyorum. Özellikle cami kapılarındaki dilenen insanlara vermeyin. Bakın verdiğiniz zaman, ben burada bunu söylüyorum, kapıdan çıkarken yine veriyorlar. Ben burada bunu söylüyorum. Neden söylüyorum? Siz bu insanları verirken alıştırıyorsunuz. Çalışmaya ihtiyaç duymuyorlar ki. Çocuklarıyla dolaşıyorlar. O çocuk hazır parayı gördükten sonra çalışır mı? Bugün evlatlarımız bizim. Gül bebek yetiştirdik. 10 yaşına, 15 yaşına geldi. Hiç daha bahçede eline bir çapayı almamış. Veyahut da babası iş yerine hiç gitmemiş. Gitse bile patron gibi başında durmuş. O çocuktan yarın ne bekleyeceksin sen? Babası belli merhalelerden geçmiş, çalışmış, o mekanı oluşturmuş, o noktaya gelmiş ama evlat kolaylıkla elde ettikten sonra arkasında kayıp çabuk başlıyor. Dünyadayken kaybetmeye başlıyor. Hani daha önce de çok örnek olarak söyledik ya, bir baba vefat etmiş, vefat ettikten sonra 27 tane daire kalmış adama. Ben duyunca çok hani aslında acınacak halimize gülüyoruz. 4 tane evlada miras kalmış. 27 tane daire bölüşecekler, bir türlü bölüşemiyorlar. Neden? Eşit düşmüyor çünkü 4'e böldüklerinde 3 tanesi meydanda, bölüşemiyorlar o 3 taneyi. Eh be baba demişler kendi aralarında. Niye bir tane de bir daire daha almadın demişler. Birbirlerine düşmüşler, kavga ediyorlar. Ve babalarına kızıyorlar. Yani dünya hırsı o şekilde insanı kapladıktan sonra, ya bugün etrafımızda ölen insanları şöyle düşünelim, bakın. Annemiz olabilir, babamız olabilir, kardeşimiz olabilir, amcamız olabilir, başka birisi olabilir, kendi çocuğumuz olabilir. Mezara girdiklerinde şu anda mezarda ne yapıyorlar? Biz şu anki halimizde mahşer gününü bekliyoruz. Biz de o mezara gireceğiz. Ölüm her an bize de gelecek. Onlar da mahşer gününü bekliyorlar orada. Beklerken aslında bizlerden de bekliyorlar. Ve oradan bize bağırıyorlar. Oğlum, kızım, ya benim için bugün bir hayır yap. Fakat biz duymuyoruz. Kulaklarımız duymuyor. Biz de mezara girdiğimiz zaman bağıracağız da biz de kimse duymayacak. Yani bugün siz camiden çıkarken, bugün biraz sonra detayını anlatacağım. Ay Yıldız Hafızı Kur'an kursu için yardım toplayacağız. Niyetiniz çok önemli muhterem cemaat. Yani bu cuma çıkarken ben ölen babam için verdim demeniz, Rabbimiz ona bunu ulaştırıyor. Veyahut da akşam oturdunuz. Ya dediniz bir Yasin okuyayım babam için dediniz ya. Dikkat edin bakın. Bir Yasin okuyayım dedim babamız için. Oturdunuz bir Yasin-i Şerif okudunuz. Duasını babanıza bağışladınız. Mezarda babanız mutlu oluyor.
O orada mutlu olurken siz de şifa buluyorsunuz. Arapça metinleri okuduğunuz için. Kur'an şifadır insana. Yani aslında biz kazanıyoruz. Ne yaparsak yapalım biz kazanıyoruz. Kaybedeceğimiz hiçbir şey yok. Yardım ettiğimiz zaman da kendi cebimizden yardım ediyoruz veyahut da bize miras kalmıştır o mal, babamızdan, atamızdan miras kalmıştır. Onlar için verebiliyorsak ne mutlu bizlere. Yarın onlar bize orada davacı olmayacaklar. Allah'ın izniyle. Rabbim bizlere o şuurda yaşamayı nasip eylesin inşallah.